Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Kıymetli aziz mümin kardeşlerim, Allahu Teala'nın sel- selamı, rahmeti, mağfireti üzerimize olsun. Amin. Allahu Teala'ya nihayetsiz hamdü senalar olsun ki bizi iman ile, İslam ile müşerref eyledi, aziz eyledi, şerefli eyledi. Bundan daha büyük bir şeref yoktur. Bundan daha büyük bir rütbe yoktur. Bundan daha büyük bir nimet yoktur. Efendi Hazretlerimizin sözü. Sonu cehennem olduktan sonra bu dünyanın sefasından ne çıkar? Dünyanın bütün kralı sen olsan, padişahı sen olsan, bütün dünyanın insanları efendim senin emrinde hizmetçin olsa, evet, ama öldün gittin imansız, ebedi cehenneme girdin. Allahu Teala seni muhatap bile almadı. Seni hesaba bile çekmeden attı cehennemin dibine. Ne çıkar bu dünyanın sefasından? Sonu cennet olduktan sonra bu dünyanın efendim cefasından, zorluğundan, hastalığından, fakirliğinden, efendim sana iftira atmalarından, sana gerici demesin, demesinler demelerinden, efendim akla hayale gelmeyen kafirlerin salya sümük affedersiniz saldırmalarından, efendim çeşitli efendim zorluklardan sonu cennet olduktan sonra ne çıkar? Cennete girdikten sonra insan ne yapar? Hiç aklına bile gelmez dünyadaki efendim e, zorlukları. Allah'ımız Celle Celaluhu imanımızdan, İslam'ımızdan, peygamberimizden, dostlarından ayırmasın. Amin. Dünya ve ahirette dostlarından ayırmasın. Onların safından ayırmasın. Amin. Onların safında olduktan sonra köpek dahi olsa cennete giriyor. Öyle değil mi? Kur'an-ı Kerim'de Ashab-ı Kehf kıssasına bakalım. Değil mi? Onlardan ayrılmadığı için Allahu Teala o köpeği de ismi Kıtmir, onu da cennetine aldı. İşte kardeşlerim, Allahu Teala'ya nihayetsiz hamdü senalar olsun. Bizlere iman nasip etti. Efendim ameli salih nasip etti. Dostlarını nasip etti. İmam-ı Azam, İmam-ı Şafii, diğer mübarek zatlar, Allah hepsinden razı olsun. Bunları nasip etti. Bunların bizi yoluna koydu. Bunların yoluna tabi olan efendim büyük Nakşibend tarikatlarına, efendim MahmudEfendiHazretleri gibi Allah dostunu buldurdu. Efendim Ona bağlı kıymetli hocalarımızı buldurdu. Allah'ım ayırmasın. Amin. Bundan daha büyük bir nimet yok. Dostların yolunda olursak amellerimiz ne kadar bozuk olsa da Allahu Teala dostlarının hatırına bizi de affeder, hüsnü zannı içindeyiz kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'i okuyalım. Kur'an-ı Kerim'e bakalım. Kardeşlerim, bugünkü başımıza gelen türlü çeşitli belaların sebebi Kur'an'dan uzak olduğumuzdur. Peygamberimizden uzak olduğumuzdur. Allah dostlarından uzak olduğumuzdur. Kur'an'ımıza dönelim. Huzur İslam'dadır. İnsan Kur'an-ı Kerim okumadığı zaman canı sıkılıyor, ruhu daralıyor. Sohbet dinlemediği zaman hakeza öyle. Dünya insanı mutlu etmiyor. Efendim, efe, nefsini yani ruhunu mutmaine ulaştırmıyor. İşte kim bizim zikrimizden yüz çevirirse ona dar bir geçim var buyurdu ya Allahu Teala. Ahirette de onu kör olarak haşredeceğiz. İşte bu ruh sıkıntısı neden? Efendim ruh Kur'an-ı Kerim istiyor. Hadisi şerif istiyor. Sohbet istiyor. Allahu Teala ile yakınlık istiyor. Bağlantı istiyor. E nasıl olacak bu? E Kur'an'la olacak. Sohbetlerle olacak. İlim meclislerine gelmekle olacak. Camiye, cemaate gelmekle olacak. Şu sohbetleri dinlemekle, iki, iki kişi bir araya geldiği zaman Efendimiz Aleyhisselam'ın ayeti kerimeleri, hadisi şeriflerini, Rabbimizin ayeti kerimelerini okuduğu zaman ruh efendim ne yapacak? Huzur bulacak. Öbür türlü evim oldu, arabam oldu, efendim şu kadar yatım oldu, katım oldu. E senin gündeminde Allah yoksa, Kur'an yoksa, peygamber yoksa boşa kürek sallıyorsun. Allah'ım ölmeden uyandırsın. Amin. Ah kardeşlerim, ah varlık içinde yokluk çekmeyelim. Elimizde Kitabullah var, Allah'ın kitabı var. Hocalarımız var, mürşidi kamillerimiz var. Dönelim bunlara. Aldanırız kardeşlerim, aldanırız, aldanırız. Bak Müslümanlara türlü çeşitli oyunlar oynanıyor. Hocalarımıza vesaire iftira atılıyor. Efendim kafirler, şu gündeme baksanız ya, on gündür aldı başını gidiyor. Efendim bütün dünyadaki yani yani fitneler Müslümanların üzerinde. Yani efendim onlar yetmiyormuş gibi yani siyasal alandan da çeşitli oyunlar, efendim hezeyanlar, bütün vatanımızı, milletimizi, mukaddesatımızı Allah muhafaza bölüp parçalayıp yutacak insanlar bize cici, cici gözükmesin yani, sevimli gözükmesin. Kardeşlerim, dostumuzu, düşmanımızı bilelim. Kur'an'a bakmadıkça dostumuzu, düşmanımızı da bilemeyiz. Ehli sünnet itikadımıza sarılalım. Her zaman aynı şeyleri konuşuyoruz ama her zaman aynı şeyleri konuşmaya devam edeceğiz kardeşlerim. Başka ne konuşacağız ki?
Başka ne konuşacağız? Bir Müslüman, dün İsmail Hünerlice hocamdan dinledim, şok oldum. Hadis-i şerif okudu. İsmail hocam dedi, en korktuğum hadisi şerif dedi yani. Bir Müslümana karşı bir insan kalbinde bir kin beslese bu kişi imansız ölür dedi. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Hatasıyla, kusuruyla, eksiğiyle, gediğiyle Müslümanlar bizim canımızdır, ciğerimizdir. Efendim küstürülabilir, üç günden sonra haramdır. Efendim kızabiliriz, darılabiliriz ama birbirimize asla kin gütmeyelim kardeşlerim. Birbirimizi sevelim. Müminler kardeştir. E biz böyle ayrılırsak kafirin de işine gelir yani. Kardeşlerim, Allah'ın dostlarının safından ayrılmayalım. Allah'ın dostlarının safında olursak sırtımızı kimse yere getiremez. Sırtımızı kimse yere getiremez. Ya şu Türkiye'mize bak, verimli topraklarımız var. Yani ben Tokatlıyım, yani Anadolu toprakları, aman ya Rabbi ne eksen oluyor. Verimli topraklar, yani bizim her şeyimiz var, Allah'a şükürler olsun. Ama bu rahatlık, bu zenginlik, bu bolluk bizi Allahu Teala'dan uzak bir yaşamaya sevk etti maalesef. Sohbetten uzaklaştırdı, camiden uzaklaştırdı, zikirden uzaklaştırdı. Ya